Herkesin sorduğu meşhur Iveco. Bu da böyle sade, şık. Benim hoşuma giden tırlardan arasında. Böyle. İçinde göstereyim. Tablet moddur arkadaşlar. Tablete takılmayın. İçi böyle sade. Güzel. Hemen Steam'den göstereceğim arkadaşlar. Oradan bakıp indirebilirsiniz. Evet, Euro Truck'ın sayfasına girdiğimizde Steam'den aşağı kısımda atölyeler kısmı olacak. Hemen şu tarafta atölyeyi ziyaret et diyoruz. Ve ardından burada arama çubuğuna TMP yazıyoruz. Sonra Enter'a basıyoruz. Karşımıza güzel güzel modlar var. Hepsi çalışıyor gibi. Çalışmayanlar da var. Hepsini deneyip kendiniz yükleyebilirsiniz. Yaklaşık 24 sayfa var. Çoğunluğunu indirdim zaten. Ve meşhur Iveco burada arkadaşlar. Buradan abone oluyorsunuz. İndirim başlamış oluyor. İndirdikten sonra normal ETS'den garajınızı ekliyorsunuz. Kaydedip çıkıp ondan sonra Truckers'a girip garajdan sürebiliyorsunuz. Aynı bu şekilde gördüğünüz gibi. Teşekkür ediyorum.